Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden oyuna devam ediyoruz. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8 maç atacağız. Hemen başlayalım. Evet, şu an bir ödül geliyor sanırım. Oo, 1250 para verdi. Hemen girelim buradan arkadaşlar. Evet. Bu arabayı geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Başladık şu an. Hep bana çarpıyorlar şu virajda ya. Evet, kurtaramadık arkadaşlar. Ve geçtik. Geçtik. İkinciyiz. Hadi birinci olur muyuz? Birinci olamadık ama o arabayı geçtik. Ben her zaman böyle atacağım ama bir abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu çekerken bir sürü sıkıntı oluyor. Kayıt duruyor. Mesela ben bu videoyu çekmeden önce Brawl Stars videosu çekiyordum. O sırada kayıt sürekli durduğu için o videoyu çekemedim. Ama bu oyunu oynarken niyeyse hiç kayıt sıkıntısı olmadı. O yüzden ben de büyük ihtimalle bu oyundan devam edeceğim. Eğer bir eksim bulursanız yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ben de o konuda gelişmiş olurum. Bir de abone ve like atarsanız videoya çok sevinirim. Bakalım. Hemen bunu da yükseltelim. Yükselttik. Evet, boss açıldı arkadaşlar. Evet. Şimdi bu adamla kapışacağız. Bu arabayı geçmeye çalışacağız. Ama geçebilir miyim bilmiyorum.
Eğer çok iyi viraj alabilirsem büyük ihtimalle geçerim. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geliyor. Hadi. Geçtik arkadaşlar. Bu boss'u da yendik. 4200 para verdi arkadaşlar. Bu çok iyi bir para. Hemen bir maç daha atalım. Bu video biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Eğer kısa 3 dakikalık, 5 dakikalık ya da 4 dakikalık video atmamı istiyorsanız yorumlara kaç dakikalık video yapacağımı söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre video dakikalarını ayarlarım. Evet. Tam arkamızda şu an. Hayır. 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 Evet. Son anda adam önüne kırdım arabayı ve geçtim. Evet. Yine kazandık arkadaşlar. Evet. Yine bir yükseltmemiz gelmiş ve level 6 olduk. Hemen bunu atlayalım. Atladım arkadaşlar bunu. Burayı geçelim. Evet. Son 4 maçımız kaldı. Bu video 7 dakika ya da 8-9 dakika olabilir. Onun için sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Evet, şöyle bir daha şöyle. Oy, arasından çok iyi geçtim arkadaşlar. Buradan da ah be, iyi dönemedim. Tamam geçtim. Bir de turbo bastım. Döndüm. Arkaya bakalım. Ve yine biz kazandık. Arkadaşlar. Hemen son 3 maçımızı atalım. Hızlıca. Eğer sesim kötü geliyorsa onu da söyleyebilirsiniz. Evet. Hayır. Hayır. Çok geç fark ettim o virajı. Neyse sorun yok. Sorun yok arkadaşlar. Hayır, önüme kırdı. Önüme kırmasa iyiydi arkadaşlar ya. Bence biz bu maç kaybettik ama.
Hadi geçer miyiz? Geçtik. Son anda geçtik arkadaşlar. Müthiş bir geri dönüş oldu. Bayağı bir etrafa çarptım ama yine de geçmeyi başardım. Son iki maçımız. Şimdi Camaro'yu geçmeye çalışacağız arkadaşlar. 70 metre kaldı. 60, 40, 30. Evet, geçtim. Geçtim arkadaşlar. İkisini de geçtim. Çok iyi döndüm. Hemen geçiyorum. Kırdım burayı da. Bir de turbo bastım. Şimdi arkayı izliyorum. Evet. Son maçımız arkadaşlar. Bütün biletlerimiz bitiyor bu maçtan sonra. O yüzden şu an abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de böyle yavaş yavaş büyümeye çalışıyorum. Kanalımı böyle büyütmeye çalışıyorum. Yine geçtik. Bu sefer güzel döndüm arkadaşlar. Turboyu bastım. Hayır, çok yavaşladım ama geçtim. Ve videomuz bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.